Sevgili takipçilerimiz, şu an Bosna Hersek'teyiz, Ilıca'da ve yine bir misafirimiz var. Ee, hem biz ona misafir olduk hem o bize yayınımıza misafir oldu. Ee, sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, merhabalar Recep Bey. Öncelikle tabii hoş geldiniz. Burası sizin memleketiniz ama biz de artık on altı yıl oldu. Ee, kendimizi buralı sayabiliyoruz. Hoş geldiniz diyoruz size, takipçilerinize, herkese. Ee, Bosna'da bir eviniz var burada. Ben Mehmet Kemal Köksal. Yaklaşık e, on altı senedir e, buradayım. Saraybosna'dayım, Bosna Hersek'teyim. Burada yaşıyorum.
Ne yapıyorsunuz? on altı yıllık gelme süreciniz nedir?
Evet.
Ne amaçla geldiniz Bosna Hersek'e?
Ş- Evet tabii tabii tabii. Şimdi e, iki bin on senesinde ben, tabii o zaman adı Ö S S miydi hatırlamıyorum ama ya değişmişti, değişiyordu. Üniversite sınavında e, normalde üniversiteyi İstanbul'da okumak istiyordum. İstanbul Hukuk Fakültesi ama birkaç puan farkla kaçırınca dedim ben yurt dışına gideceğim, kafaya taktım. Avusturya'ydı da, falandı derken Bosna Hersek'e işte e, bir arkadaşım vasıtasıyla öğrendik buradaki üniversiteyi.
Evet.
Buraya okumak için geldim. Uluslararası İlişkiler okudum. E, Uluslararası Saraybosna Üniversitesi'nde. Geliş o geliş oldu bizim için. Tabii geldik, buradan evlendik. Ee, burada çoluk çocuğa karıştık.
Eşiniz buralı.
Eşim buralı, eşim boşnak.
Boşnak damadı <laughs> oldunuz.
Aynen, boşnak damadı olduk. Ee, tabii geldiğimde üniversite okurken bir de bölüm olarak sosyal bilimler olduğu için, uluslararası ilişkiler olduğu için özellikle Bosna'da yaşanan e, soykırım, burada yaşanan özellikle son raddedeki doksan iki doksan beş yılları arasında yaşanan olaylar bizi çok etkiledi. Ben şöyle hatırlıyorum, dok-, e, iki bin on beş senesi olması lazım. Yani artık üniversitenin son yıllarında soykırım dersi diye bir ders aldım. E, tez hocamı da seviyordum. Yani sonradan onunla tez yazdık. Bu soykırım dersinde soykırımın, Bosna, Bosna'da buradaki Boşnak Müslümanlara yapılan soykırımın detaylarına indiğimizde, yani dedim bununla ilgili bir şey yapmadan buradan dönmek herhalde olmaz gibi bir his içimde uyandı.
Evet.
Ee, bundan dolayı bitirme tezimi de Srebrenitsa soykırımı üzerine yazdım. Ee, mezun olduktan birkaç sene sonra İtalya'da Bologna Üniversitesi'nde master yaptım. Master'ımı da gene Srebrenitsa soykırımı üzerine gerçekleştirdim.
Peki bu tezinizle alakalı konuşacağız.
Evet.
Biz bugün zaten sizi dinledik, uzun uzun sohbet ettik ama biz en azından takipçilerimize de ulaştıralım ve tabii ki Srebrenitsa yıl dönümünde de bunu paylaşalım istiyoruz ki e, bilmeyenler için belki e, illa duyulmuştur, duymayanlar e, yoktur diye düşünüyorum ama en azından biraz daha fazla detayını e, paylaşmış oluruz diye düşünüyorum ama şu anda hali hazırda Bosna Hersek'te ne yapıyorsunuz?
Evet. Tabii.
Bir onu da hemen sorayım, sonra Srebrenitsa'ya giriş yapınca en azından o şekilde devam edelim.
Tabii. Tabii ki kesinlikle. Şöyle, e, biz aktif olarak e, yaklaşık bir on bir senedir E, yani öğrencilik hayatımda başladığım turizmi burada devam ettiriyoruz. Burada Akdeniz Travel olarak e, şirketimiz var. E, aktif olarak Balkan coğrafyasında sadece Bosna Hersek değil, hatta e, Doğu Avrupa'yı da kapsayacak şekilde Avusturya, Macaristan, e, Slovakya'dan başlayarak Yunanistan'a kadar, Türkiye'ye kadar bu içine alan bütün coğrafyada otel, e, rehberlik, araç gibi farklı farklı şeylere, e, farklı farklı sektörlerde hizmet sağlıyoruz insanlara. İşte Türkiye'den misafirlerimiz oluyor, Uzak Doğu'dan misafirlerimiz oluyor. Dünyanın her yerinden şu anda misafirlerimiz var. Yani genel olarak turizm sektöründeyiz ama tabii e, ben e, kendi alanıma da zaman buldukça, vakit buldukça yöneliyorum.
Bugün biz tüm gün sizinle beraberdik zaten bu konuda.
Evet.
Ee, hem soykırımla alakalı konuştuk hem gezimizi gerçekleştirdik. Biz de Karamürsel Boşnak Derneği olarak, Karamürsel Bosna Hersek Türkleri Dayanışma ve Yardımlaşma Derneği olarak geldik.
Evet.
Ee, aslında Srebrenitsa'yı anmak için geldik ama bir yandan da yanımızda gelen arkadaşlarımıza istedik ki Bosna'yı da tanıtalım. Çünkü ilk kez gelen genç arkadaşlarımız vardı. Onları da hem e, burayla bir kaynaştıralım, bir böyle e, Srebrenitsa'yı da finalde böyle e, tam duygulu bir şekilde ayrılalım istedik.
Evet.
E, o yüzden e, yarın inşallah biz de Srebrenitsa'da olacağız. E, şimdi bitirme teziniz dediniz ve bugün söylemiştiniz aslında Srebrenitsa annelerinin e, ile görüştünüz, röportajlar yaptınız, o dönemki gazeteleri incelediniz.
İnşallah. Hı hı. Aha. Evet. Evet.
E, Srebrenitsa ile alakalı böyle e, neler söyleyebilirsiniz, e, neler aktarabiliriz ya da sizin e, görüştüğünüz, birebir görüştüğünüz kişilerden aldığınız en azından canlı tanıklardan neler duydunuz?
Hı hı. Evet.
Bunları da böyle bir sizden dinlemek isteriz.
Tabii. Şimdi ben şunu hep söylüyorum ki e, bunun, yani soykırımın temeline indiğinizde, soykırım yapma, soykırım yapılma raddesine gelinen noktalara indiğinizde şunu görüyorsunuz. Dünyada savaşlar her zaman olmuş, olmaya devam ediyor. Bugün işte İsrail İran'la savaşıyor, başka ülkeler başka ülkelerle savaşıyor. Ama soykırım çok farklı bir şey.
Evet.
Soykırımda karşınızda sizi savunacak bir silah yok, savunacağınız bir silah yok. Soykırımda dünyanın sizi yalnız bırakması gibi bir olay var. Bugün Gazze'de olduğu gibi aynı o yıllarda da doksan iki doksan beş yılları arasında Doğu Bosna'da özellikle buradaki Boşnakların sadece bakın hani Türkiye falan demiyorum, dünya genelinde bir yalnızlaşması var.
Doğru.
Önce yalnız bırakılıyorlar, silah gelmiyor, yemek gelmiyor, gıda gelmiyor, işte ilk yardım gelmiyor. Bu insanlar yalnız bırakılıyor dünyanın gözü önünde. Sonraki raddesi de işte soykırım dediğimiz olay oluyor. Ve tabii burada bir kimlik yok etme olayı var gene. Soykırımın e, ana sebeplerinden birisi zaten bu. Buradaki insanların yani silahları zaten yok. Bir tehdit unsuru değiller buradaki Sırplara karşı.
Evet.
Tehdit burada ne? Buradaki insanların kimlikleri. İsimleri, soy isimleri, boşnak isimleri, soy isimleri. Burada yapılmak istenen şey buradaki boşnak kimliğini tamamıyla yok etmek. Tamamıyla hiç yaşamamış gibi burada e, yok etmek.
Tabii amaçlarına ulaşmak için de uzun süre Sırplar, yani doksan beş on bir Temmuz diyebiliyoruz biz ama yani bunun öncesinde doksan iki yılında Doğu Bosna'nın Višegrad şehrinden başlayarak.
Aslında neredeyse evet, onu da söylemek istiyorum ki Srebrenica Savaşı'nın sonunda yapılmış en büyük olduğu için de e, artık böyle <clears throat> hafızalara kazınmış ama Prijedor'da ya da başka şehirlerde o kadar çok fazla var ki ben hani sosyal medyada da sürekli takip edip paylaştığım için biliyorum.
Evet. Evet. Hı hı.
Yani e, gidiyorsunuz Tuzla şehrinde yetmiş genç bir anda e, bomba atılıyor, katlediliyor, soykırıma tabi tutuluyor.
Evet.
Hani aslında her şehirde var ama bunun en büyüğü Srebrenica.
Srebrenica. Tabii şöyle, yani doksan ikide başlıyor soykırımlar aslında Doğu Bosna genelinde ama Srebrenica'nın e, bütün dünya çapında bilinmesinin sebebi hem Birleşmiş Milletler'in ve dünyanın soykırım olarak kabul ettiği tek soykırım. Bosna genelinde baktığımız zaman Srebrenica soykırımı. Hem de tabii sayı olarak en fazla maalesef kaybın yaşandığı soykırım da Srebrenica soykırımı. Yani doksan beş on bir Temmuz'da aktif olarak soykırımı Sırplar başlatıyor. yirmi Temmuz, yirmi bir Temmuz'a kadar sürmüyor bile. on gün içerisinde on üç bin erkek buradan ortadan kaldırılıyor. Yani bu çok korkunç bir rakam. Yani neredeyse günde bin beş yüz kişi falan yapıyor. Ee,
Bölgede aslında şu an hali hazırda da neredeyse Boşnak nüfusu tamamen yok olmuş ya da yüzde beşlere, yüzde yedilere, onlara çekilmiş.
evet. Tabii.
Yani o şehirlerde, soykırımın yapıldığı şehirlerde neredeyse şu an artık e, Boşnaklar yaşamıyor.
Tabii yani şunu görüyoruz zaten. Soykırım amacına ulaşmış mı? Ulaşmış. Çünkü eskiden Srebrenica'nın nüfusu yüzde yetmiş Boşnaksa, yüzde altmış sekiz Boşnaksa ki son nüfus sayımında Yugoslavya dönemi böyle bir e, tablo karşımıza çıkıyor. Şu anda yüzde doksan civarında Sırp, yüzde seksen beş civarında Sırp. E, bu kadar insan ne oldu? Nereye gitti?
Evet.
Bu kadar insan ortadan kaldırıldı. Soykırıma kurban gitti. Srebrenica'nın belediye başkanı bugün Sırp. Yani normalde doksan beş yılında soykırımdan sonra, soykırımı Birleşmiş Milletler kabul ettikten sonra böyle bir şeyin olmaması gerekirken, ki bunu da Birleşmiş Milletler kendisi söylerken maalesef tabii ki uygulayan olmadığı için e, bugün soykırımın yapılan yap, soykırımın yapıldığı bütün şehirlerde maalesef Boşnak nüfusunun olmadığını görüyoruz. E, Sırpların orada belediyeden başlayarak kontrol altında aldığını maalesef görüyoruz.
Bugün e, aslında bize farklı bir anekdot da bahsettiniz. E, yine e, çok e, video tabii ki çok daha uzar, bu sohbet çok uzar.
Evet.
Çünkü biz neredeyse bütün gün bunun üstüne konuştuk.
Evet.
Ama e, direkt on bir Temmuz'da başlarsak bu e, Hollanda askerlerinin e, devir teslimle Boşnakları e, Sırplara teslim etmesiyle başlayan, işte aynı anda kameralar önünde e, Boşnak isimleri ya da Müslüman isimlerinin tabelalarının sökülmesi, bayraklarının sökülmesiyle başlayan kısmı ve e, canlı tanıklardan dinlediğiniz, annelerden dinlediğiniz, yaptığınız röportajları e, alalım isterseniz.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı. Tabii ki.
Çünkü bu konuşmak istersek bu tüm geceye de yayılabilecek bir şey.
Tabii ki yayılabilir.
Biz şimdi e, yaklaşık Kaç gündür buradayız?
Günlerce sürecek bir şey.
üç dört gündür buradayız ve ben televizyon kanallarına fırsat buldukça bakıyorum ve aralıksız bazı kanallar Srebrenitsa'yı işliyor ve bitmiyor.
Dört gün oldu herhalde.
Hani biz de bunu işlemeye kalksak zaten bitmeyecek ama en azından biz bununla alakalı kısa net bilgileri aktarmış olalım.
Evet. Tabii tabii. <clears throat> Tabii ki. Yani şimdi Srebrenitsa ile ilgili e, işin en acı kısmı biliyorsunuz Srebrenitsa bölgesi e, Birleşmiş Milletler tarafından güvenli bölge ilan edilmiş. Orada Hollandalı askerler bekliyor. Yani yaklaşık toplamda üç yüze yakın e, orada Hollandalı General Karema'nın kontrolü altında bulunan Hollandalı asker var. Ve Srebrenitsa'daki siviller Mayıs ayından başlayarak oraya doğru itilmişler. E, Potoçari'deki akü fabrikasının olduğu yere, eski akü fabrikasının olduğu yere itilmişler. O akü fabrikasında Birleşmiş Milletler kullanıyor. Şimdi on Temmuz sabahı artık en son top atışıyla e, Sırplar Srebrenitsa şehrine giriyor. Tabii son kalanlar da artık orayı terk edip, evlerini terk edip tek tek e, kampa doğru ilerliyorlar. on bir Temmuz sabahı Ratko Mladic, Bosnalı Sırp kasabı, şu anda tutuklu olan, biliyorsunuz o da iki bin on ikide tutuklandı. Lahey'de tutuklu kalan e, Mladic askerleriyle beraber Srebrenitsa'ya giriyor e, ve kameralar açık. Kendileri kayda alıyor Sırplar bunları. Ve şöyle bir şey yapıyor. Bir cadde ismi görüyor. Selman Agiç soyadlı bir şair, Boşnak şairin ismi. Hemen diyor bunu indirin, ayaklar altına alıyor. Orada e, camideki yeşil bayrağı, İslam sancağını gene ayağının altına alıyor. Ve kamera çekimine böyle başlıyor. Diyor ki şu anda on bir Temmuz bin dokuz yüz doksan beş Sırp Srebrenitsa'sındayız diyerek çekime başlıyor. Birkaç dakika sonra askerleri tebrik etmeye geldiğinde onlara küfür ederek yolluyor. Diyor ki devam edin, işimiz bitmedi, yeni başlıyor diyerek Potoçari'deki kampa geliyor. Kampta onu karşılayan Hollandalı asker General Karaman kendisi ona sarılıyor, teşekkür ediyor. Normalde savaş suçlusuyken Mladic Interpol tarafından kırmızı bültenle aranırken böyle bir karşılama e, sergiliyor kendisine karşı ve e, hediyeleştikten sonra Mladiç'le beraber onun eşine bir takım hediyeler gönderdikten sonra Hollandalı askerleri otobüse bindirip onları Zagreb'e, Hırvatistan'a yolluyorlar. Yani burada da aslında Hollandalı askerlerin de savaş suçu işlediğini görüyoruz. Oraya sığınan sivilleri normalde vermemesi gerekirken tabii ki koşulsuz bir şekilde teslim ederek bir savaş suçu işliyor.
Koşulsuz bir şekilde teslim ediyorlar.
Hollanda hükümeti zaten bundan dolayı da bir cezaya çarptırıldı ama para cezasına çok büyük bir şey e, yaşanmadı. Sonraki kısımda Mladic kameraları açık bir şekilde devam ediyor. Önde gelen boşnakları Topluyor bir odaya ve onlara artık yalnız kaldıklarını son bir kez hatırlatıyor. Ee, artık diyor kimseniz yok. Sığındığınız Allah haşa yok, işte sığındığınız peygamber yok. Kimse yok. Ben varım. Ben ne dersem yapmak zorundasınız. Arkadaşlarınıza söyleyin, silahlarını bıraksın diyerek son tehdidini de savurarak orada Boşnakları birbirinden ayırıyor. Tabii şimdi bu ayırma sırasında röportaj yaptığımız Srebrenitsa Anneleri Derneği var, siz de biliyorsunuz.
Evet.
Bu annelerin e, ayırma anlarına şahit olduk. Yani ben mesela tez sırasında da birkaç soru hazırladık. Soruları hazırlamam belki iki dakika sürdü, bir dakika sürdü. Sormam ve cevap almam belki bir buçuk saat bir soruya, iki soruya. Çünkü o kadar dolular ki bu insanlar. Yani ailesinden kırk beş tane erkek kaybetmiş bir kadın var. Üç tane oğlunu kaybetmiş bir annemiz var. Onların ayrılma e, anları gerçekten bugün bile e, yaşayamadık.
Bir de yaşıyor gibi anlattıkları için biz bugün de mesela ziyaret ettiğimiz köyde savaşta e, eşini kaybeden bir kadın mesela otuz yıl sonra ilk kez e, bu törene katılacağını söyledi ve nasıl yapabileceğimi bilemiyorum ama gideceğim dedi, gözleri doldu.
Tabii. Tabii. Hı hı. Evet.
E, ve bugün mesela televizyon izleyemediğini de söyledi. E, birkaç gün televizyon açamıyorum evde, izleyemiyorum diye söyledi.
Evet.
E, siz birebir o, o tanıklarla e, bunları yaşadınız.
Tabii bunları yaşadık. Yani e, onların hala sanki dün kaybetmişler gibi, bugün kaybetmişler gibi dolu olduklarına şahit olduk. Yani özellikle çocuklarını kaybeden anneler, onların acısı belki bir tık daha fazla diyebilirim veya işte tarif edilemez diyebilirim. Çünkü en büyük e, sıkıntıları şu anda bu insanların. Tabii ki toplu mezarlar bulunmuş, açılmış ama D N A eşleşmesi maalesef birçoğunun yapılamamış. Yani şimdi sekiz bin üç yüz yetmiş iki diyoruz. Sembolik rakam. on üç binden fazla kişinin e, katledildiği tahmin ediliyor. Ama bunlardan kaç, kaç tanesi? Belki altı bin yedi bin tanesinin şu anda mezar taşı orada var. Srebrenitsa'da hepsinin mezarı yok. E, neden yok? Kemikleri var, bulundu, enstitüye gönderildi ama D N A eşleşmesi yapılamıyor. Bu çok zahmetli bir prosedür. Çok pahalı ve zahmetli bir prosedür olduğu için ve yakınlarının D N A'sının teslim edilmesi gerektiği için, işte bir yakınınızın kot pantolonu, giydiği spor ayakkabısı, tırnak makasında tırnağı kaldıysa veya saç, bir şey vermeniz gerekiyor. Onlar da o kemiklerle eşleştirebilsinler. Maalesef eşleşme yapan, yapılamayan binlerce insan var. Ee, ve o insanların şu anda en büyük isteği yakınlarının mezarına gidip orada bir Fatiha okuyabilmek, bir dua edebilmek, işte mezarının başında ağlayabilmek. Bunu yapamayan insanlar genellikle Srebrenitsa anma törenine gidemiyor. Giden arkadaşlarını kıskanıyor.
Evet, bu bana bugün çok e, tuhaf geldi.
Evet.
Mesela bu lafı daha önce duymamıştım. Hani giden arkadaşlarını kıskanıyor.
Evet.
E, olayı gerçekten çok e, değişik.
Evet.
Aslında ürpertici bir şey. Yani e, hani birçok kişi gidiyor, en azından iki kemik de olsa bir Fatiha okuyabiliyor ama e, diğerleri bu şeyi yaşayamıyorlar.
Tabii ki, tabii ki. Evet.
Bu da aslında bir lütuf yani. Allah hani hayırlı ölüm diyor.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
E, gerçekten e, bu da büyük bir trajedi. Bir de bu süreçte tabii bir e, şu da vardı, ölüm yürüyüşü.
Evet.
Buna da bir değinelim istiyorsanız. Hani çünkü o dediğiniz o sekiz bin üç yüz yetmiş iki aslında biraz sembolik kalıyor.
Tabii ki.
Çünkü orada da binlerce insan Tuzla yoluna çıkıyor.
Tabii. Evet.
Fakat işte oraya vardıklarında belki on beş bin kişiden üç bin kişi varmış oluyor. İnsan kalmıyor yani.
Tabii yani gene burada Sırpların kayıtları meşhurdur. Ee, televizyonlarda Türkiye'de görmüşlerdir. İşte bağıran, o, oğlunu çağıran Nermin isimli, evet Nermin'a diye onu çığlıklarını hatırlarsınız.
Nermina, Nermina diye. Evet.
İşte o bu ölüm yürüyüşünden bir kesit, bir görüntü. Gene Sırpların e, dört boşnak e, erkeğe dağ yolunda yakalayıp önlerini kesip e, birisine mezar kazdırıp o üçünü mezara gömdürüp sonra en son onu gömme görüntüsünü belki görenler olmuş olabilir. E, tabii Sırpların güvencesi altında kalmak istemeyen, güvenmeyen on beş binden fazla boşnak ölüm yürüyüşü dediğimiz bu yola çıkıyor. Bazıları da silah var.
Şu anda da üç gün e, bunun tekrar yapılıyor Tuzla'dan.
Üç tekrar yapıyorlar. Onlar Srebrenitsa'dan çıkıp Tuzla'ya geçmeye çalışıyor. Şu andaki Marş Mira dediğimiz bu yürüyüşte Tuzla'dan başlıyor. Bugün yarın sabah Srebrenitsa'ya varmış olacaklar. O yürüyüşü anmak için, tekrarlamak için. Tabii ayağı parçalananlar, parçalananlar, ayakkabısı olmayanlar, üç gün dört gün boyunca yolda perişan olanlar var. Ee, ama bir şekilde hayatta kalmayı başaranlar da var. Bu yolda yolu kesilip e, şehit olanlar da maalesef var.
Ben bir belgeselde halüsinasyon da görüyorduk yol boyunca. E, aklımı da yitirdiğimi düşünüyorum diyenleri de duydum.
Evet, evet.
Böyle özellikle halüsinasyon görüyoruz, e, gidiyoruz ama ne olduğunu bilmiyorum. Bazen yanımdaki arkadaşlarım yok oluyor e, deyip e, halen de hani o, o anları tam net de hatırlayamayanlar da çıkıyor yani belgesellerde denk gelmiştim.
Doğru, doğru, doğru.
E, biz teşekkür ederiz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Ee, Bosna Hersek'e geldiklerinde ya da gelmeden önce size de ulaşmak isterlerse var mıdır bir sosyal medya hesabınız ya da ne şekilde ulaşabilirler?
Tabii ki, tabii ki.
En azından bu bilgiyi de verelim.
Yani en kolay herhalde sosyal medya üzerinden ulaşılabilir. Instagram hesabım M Kemal M E C diye, M Kemal M H diye. Oradan ulaşabilirler.
Biz çok teşekkür ederiz bugün bize rehberlik yaptığınız için, ee, hem böyle bir röportajı da verdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Ee, tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, görüşmek üzere.
Sevgili takipçilerimiz, güzel bir söyleşi oldu. Ee, Bosna Hersek'ten hepinizi selamlıyoruz. Ee, Srebrenitsa'da yaşananların bir kısmını e, en azından aktardık sizlere ve devam edeceğiz tabii ki buradan aktarmalara.